Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim Alman oğlu Osman. <laughs>
Evet arkadaşlar, Osman ufak bir kaza geçirdi. Benim gazabıma uğradı. Evet, Osman bugün e, kek yapmak istedi arkadaşlar. Limonlu kek. Osman favorilerinden birisi. Malzemeleri hazırladık buraya. Osman şimdi başlayacak. Limonlu keki yapacak.
Bitte in Komma.
Kulu ağrımış. Bir saniye hemen geliyoruz.
Muss. Kann ich?
Ee, başla. Bir tane tabak alsan şuradan. Şurada.
Muss das nicht so trennen?
Hayır, olsun.
Wieso nicht? Ich will das so schön fluffigen Teig.
Evet, Osman'a biraz yardım edeyim. Ee, çöpleri de onun içine koy.
Ich will das so schön fluffigen Teig machen.
Yumurta. Tam fluffig olacak, sen dediğimi yap.
Ja, ich kann so trennen, so aufschäumen, dann reinhauen.
Hayır, trennen gelmiyor. Hayır. Öyle olmuyor. Hadi başla.
Ne? Ja, mach. Achso.
Tamam, çekiyorum zaten. Ne güzel bir de anlatıyor. Üç tane yumurta Osman. Evet, Osman yumurta kırıyor. Yavaş, mit Gefühl, hallo.
Ich hab, ich hab mehr Handgefühl in, in meinen Fingern als du in der Seele.
Bak bak bak. Evet, yarı yumurtayı da orada bıraktık arkadaşlar. Şimdi Osman bir elini yıkasın.
Alman kızın Dilek oğlu Osman.
Alman kızı Dilek oğlu Osman.
<laughs>
<laughs> Evet, şekerle vanilya suyu koyuyorsun. Bu arada evet, bir yandan temizliyor.
Hm?
Şeker. Evet. Ondan sonra e, vanilya şekeri.
Soll ich das nicht, soll ich das nicht wieder runtermischen?
Hepsini koy. Hepsini, hayır, hepsini dök. Dök. O. Yavaş, öyle yapma.
Jetzt die, ne?
Evet, vanilya şekeri. Nicht das. Bu değil.
Ja, achso, ich dachte, das ist das, das ist Vanillezucker, aber das ist dann jemand schon.
Hayır. Evet, bu arada vanilya şekerini özlü kullanıyoruz arkadaşlar.
Aber, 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 aber warum denn nicht selbst gemacht?
Özlü. Evet, şimdi mixini yap.
Warum nicht selbst gemacht?
Karıştır.
So? Eben der Finger.
Evet, Osman şimdi başlıyor.
Soll ich so machen?
Hayır Osman. Hadi düzgün yap şunu. Yeter. Koy, içine sok. İçine.
Wo fehlt denn hier die Stufe?
İçine koy. İnşallah o üstün batar. Ben de seni.
Aber ich bin Rechtshänder.
Tamam işte. O yüzden buraya geldim. Biraz yükselt. Bas. Ha, şimdi biraz daha yükselt. Biraz daha yükselt. İyiceniz beyaz oldu. Ee, evet arkadaşlar, şimdi Osman yağı ekliyor.
Bitte. Warte mal. Das?
Evet, e, yoğurt. Ben size e, yazacağım neyi ne kadar eklediğimiz. Ve sıvı yağ ekliyor Osman.
Was du will?
Öl.
Was für ein Öl?
Öl, Sonnenblumenöl. Ya.
Şimdi o bardağın birisi kırılacak. İçine girecek. Onu sonra göreceksin. Tıkır tıkır tıkır. Evet, onu ekliyorsun.
Backpulver?
Hayır. Evet. Limon suyunu. Arkadaşlar ben size neyi ne kadar eklediğini yazacağım. Limon suyu. Ve limon rendesi. Osman el, kocaman ellerini göremiyorum ki. <laughs> Evet, şimdi tekrar Osman karıştıracaksın onu.
Soll ich umgehen?
Biliyorsun. Hayır, onlar değil şimdi.
Aber noch ein bisschen Butter rein.
Evet arkadaşlar, ben süzgeci tutuyorum. Ee, bir tane kabartma tozunu unun üzerine ekledim. Ekledim. Osman, unun üzerine ekledim.
Hepsini içine koymadım.
Ha. Şimdi unu eliyoruz. Yavaş yavaş. Sağ elle de biraz sıkıntı bende.
Oh, gib, gib mir mal die Hand, ja.
Tamam.
Sagst du was?
Ha. Desene. İki saattir beni uğraştırıyor. Evet. Osman. Hı. Güzel ele, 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 ele. Yukarı kaldır biraz.
Äh?
Çok yüksek ayarda değil. Düşük ayarda çok kısa karıştır. Nur untermischen so. Bir tane daha yüksel. Tamam. Unu topla böyle. Nein, nicht schnell, yavaş gel. Evet arkadaşlar, Osman iki dakika bir yardım edeceğim. Ee, kalıbı tereyağla yağladım. Üzerine un ekledim arkadaşlar. Bu arada Osman mutfağı anlatamam size.
Yalan.
Birazdan göstereceğim.
Yalan.
Kim yalan? Ver.
Ich
Tam ver. Ben yapayım bunu.
Das hätte ich auch machen können.
Bulaşık makinesi boşuna uğraşma, boşalması lazım. Yeni bitti.
Ich weiß, die Küche ist gar nicht so dreckig. Das ist so ein Bluff.
Hiç olur mu? Şöyle güzel içini temizliyorsunuz arkadaşlar.
Osman, suyu yavaş açar mısın? Evet arkadaşlar, bunu şimdi e, kabaracak e, çöp şey yapacağız, testi yapacağız. E, otuz beş kırk dakika, kırk dakika yani yeter diye düşünüyorum. Fırınınızı iyi kötü siz biliyorsunuz. kırk dakikadan hesaplayın. yüz yetmiş beş dereceye gönderiyorum. E, soğuduğunda size gösteririm.
Tamam.
Bitmiş halini.
Mama.
Dekor yapacağız. Dökebilirsin onu. O zaman fırına. Evet arkadaşlar, Osman bakın bir yandan toparlıyor. Şunu elleme de ona daha şey limon sıkacağız üstü için. Evet arkadaşlar, mutfağımız da bu halde yani.
Ich, ich, ich sag doch, da fehlt etwas Zitrone.
Nein, da fehlt kein Zitrone. Güzel, daha üstüne de deko geliyor.
Trotzdem fehlt da Zitrone.
Nein.
Doch.
Nein.
Doch. Doch, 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 doch. Hm.
Evet, şimdi Osman burayı toparlıyor arkadaşlar.
Bitte.
Bunlar? Bu bezimi de lütfen pisletme. Evet, onu yapacağı iş bu kadar.
<laughs>
Teşekkür ederim. Ee, sonra sosunu da hazırlamaya gelirsin değil mi?
Hm.
Hı. Senin pastan, benim değil.
Biliyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada Osman'ın keki devam pişiyor ve kabarıyor gördüğünüz üzere. Ben de hemencek ne yapıyorum onu göstereyim. Akşam yemeğini hazırlıyorum. Ee, göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz üzere yağla salçayı kavuruyorum. Bulgur pilavı yapacağım. Yıkadım bulgurları, içine ekliyorum. Ondan sonra tavuk suyu, tavuk haşladım üzerine. Yufkamız var. Yoğurtla ayran yapacağım. Ve yanına güzel bir salata, biraz daha turşu tarzı bir şey koyacağım. Evet, bunun artık tarifini göstermeme herhalde gerek yok mu? Sadece şöyle kabadan ne yaptığımı göstereyim size.
Evet arkadaşlar, Osman keki halen pişmekte ve her şeyi hazırladım. Bir de pilavmış. Pilavımız pişsin, tamamdır. Evet arkadaşlar, Osman'ın keki pişti. Sosu <laughs> maalesef biraz sıvı yapmışız, cıvık yapmışız. Böyle aktı ama olsun. Ee, çok çok güzel duruyor. Hatta içine altın sim yaldız koydum, bakın. Sosunu da görebiliyor musunuz? Şöyle.
O yüzden ayrıyetten bir sanki böyle çok güzel duruyor. Şimdi yemeğimiz de pişti. Hemen yemeğimi de servis yapacağım. Bunları e, tavada hemen bir ısıtacağım. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Selam arkadaşlar tekrardan. Ee, inşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Osman'dan size güzel bir limonlu kek tarifiydi. Ee, ile yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım dedi. İyi tamam al sen yap yeter ki dedim. Bir sus <laughs> Allah'ını seversen. Ee, evet Osman'ın ellerine sağlık. Kek çok güzel ve muhteşem olmuştu. Ee, denemenizi tavsiye ederim. Tarifi bıraktım. Abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek dileğiyle.